Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün diyeyim demeyeyim anlatacağım. Bunu birçok yeni bilgisayar kullanıcısı bilmez ne olduğunu. TV kartı analog yayın, yani karasal yayın içindir. Bunların tabii ki uydu yayını olan için olanları da var. Bu TV kartımız karasal yayın için radyolu özelliği olan bir kart. Gelin tanıtmaya başlayayım sizin için. Evet, TV kartımız bu şekilde. TV kartı diyorum. TV kartımız bu şekilde. Bu TV kartlarını öncelikle 3'e veya 4'e ayırabilirim sizin için. Niye 3'e 4'e ayırıyorum? Bunu da belirteyim. Bu TV kartımız analog yayın, yani karasal yayın için örnek veriyorum. Dijital yayın için olanları da var. Bunların Türkiye gelenden de SkyStar, SkyVision, işte Inca'nın vardı. DVB olarak geçiyordu. DVB olanlar dijital yayın. Yani şöyle ürünümü gösterdiğim zaman size şurada anten yerine uydu anteni gibi şöyle, yani uydu anteninden örnek göstermek istiyorum. Şu şekilde girişler oluyor. Bakın. Şu şekilde, yani şu gördüğünüz şekilde girişleri oluyor. Bunlar ise analog yayın. Analog yayın TV kartlarını da ikiye ayırmak istiyorum. Nedeni şu. Bunlar PCI yuvalı, yani PCI. Şu gördüğünüz PCI girişidir. PCI girişli ve USB üzerinden laptoplara takılanları var. USB olanlar genelde laptoplarda kullanılıyor. Daha ufak, öyle söyleyeyim. Bunlar ise biraz daha büyük. Evet, kaba ama bunlar zaten kasanın içinde yer aldığı için sorun çıkartmıyor. Sorunsuz çalışıyor. Şu anda günümüzde bile karasal yayınları izleyebiliyorsunuz. İşte karasal yayın ne var? Show TV, Kanal D, Fox TV vesaire, TRT, bunları izleyebiliyorsunuz. Bunların da iki modeli var. Bir tanesi radyolu, bir tanesi de radyosuz oluyor. Ve ekstra özellikli olanlarında ise TV kartı ve ekran kartı bir arada oluyor. Böyle olanları da var. Bunlardan elime gelirse bunlardan da tanıtacağım sizin için. Yani ya ben ekran kartlı TV kartı gördüm. Evet, ekran kartlı olan TV kartları da var ama eski jenerasyonda var. Şu anda PCI Express destekli olan bilgisayarlarda TV kartı, ekran kartı bir arada olmuyor. Bir tane ekran kartını da göstereceğim örnek olarak şu anda size. Şöyle bakın, bunlar PCI Express destekli ekran kartları, bakın. Kocaman, yanına kıyasladığınız zaman kamyon tekerleği gibi büyük. Bunlar profesyonel grafik kartı. Eskilerde ise böyle değildi. Bunlarla beraberdi. Yani şöyle söyleyeyim size, PCI girişli olan eskiden bilgisayarlar nasıldı? Onu da anlatayım kısaca bilgi olarak. Eski bilgisayarlardaki ekran kartı girişleri ISA slot veya PCI slottu. ISA slotta neredeyse Atari kaseti kadar geniş şu tırnakları var. Şöyle. Şu tırnaklar Atari kaseti gibi geniştir.
Onlardan sonra da AGP çıktı. AGP girişleri çıktı ve AGP'den sonra PCI Express yuvaları çıktı. Tabi bunlarda da PCI Express X16 olarak çıktı. 16 yani AGP 8X olarak bitti. Format olarak yani giriş slot olarak. PCI Express'te X16 olarak çıktı ama şimdi X16 slotuyla devam ediyor. Ancak onlarda da 2.0, 3.0, 4.0 gibi uzatmaları çıktı PCI Express girişinin. Yani anakart yükselttiğiniz zaman mesela örnek veriyorum. PCI Express X16 yuvalı bir anakartınız var ama siz PCI Express X16 yuvalı profesyonel bir grafik kart kullanacaksanız dar boğaza girer. Bu ekstra bilgi olarak veriyorum. Ve TV kartını tanıtmaya devam ediyorum. Yani geri dönelim. TV kartımız dediğim gibi radyo özelliği de vardı. Bu TV kartlarının güzel yanı program olarak yazılımlarında ekstra ne özellik vardı? Şu vardı. Mesela masaüstünü arka planında izleyebiliyordunuz. Masaüstü simgeleriniz duruyor, iş yapıyorsunuz. Arka planda ekran koruyucu gibi veya ekran arka masaüstü arka planı gibi canlı yayını analog olarak izliyordunuz. Analog olarak kartlarda ekstra radyo da vardı. Radyolarda dinleyebiliyordunuz tabii ki. Bunda bir sıkıntı olmuyordu. Ta ki yeni model, yeni model bilgisayarlar çıktığı için bunlar unutuldu. Hatta ben kendim motorlu çanak kurdum. Motorlu çanak ile uydu kartı kullandım. O dönem tabii ki uydular fazla böyle her gün her gün birileri uydu atmıyordu. Standart uydular kullanılıyordu. O zaman TürkSat 2A kullanılıyordu. 1A kullanılıyordu gibi, 2B, işte 1C gibi öyle şeyler vardı. Yani şimdiki gibi 3A, 4A, 5A gibi gitmiyordu. Yani güncel değildi. Ve o kartları da o kadar düzenli düzenli güncellemenize gerek yoktu uydu kartlarını. Bunlarda ise bu sıkıntı hala yok. Yani o TV kartlarında böyle sorun yaşamıyoruz. Bakın bu Türkiye normal yoldan giren TRT bandrollü ve bilgisayar firmasının etiketi olan bir ürün. Bu Inca Premium 878 modeli genelde TV kartlarında Conax çip kullanılıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi Conax yazar. Yani uydu kartları da Conax kullanılıyor genelde. Conax çipleri kullanılıyor. Yani bunun Inca değil de başka bir markasını kullansaydınız, örnek veriyorum Avermedia, o da Conax çip kullanıyor. Buradaki bölümdeki birim değişiyor. Örnek Philips oluyor veya başka bir, bu tuneridir yani yayını alan kısım. Bu değişebiliyor. Bu çözücü görüntüyü formatlayıp sizin bilgisayarınızda uyarlamaya sağlayan bu çip. Bu da görüntü almanızı, netliğini, kalitesini, formatını vesaire almanızı sinyal alıcı gibi düşünün. O şekilde yarıyor. Ona kullanılıyor. Ürünüm bu şekilde çevirdiğim zaman şurada FM, Şurada anten girişi, yani FM ile anten ayrıdır. Bunu da belirtmek istiyorum size. Şurada audio out, ses çıkışı. Bu video out tek başına. Ve S video çıkışı var. Burada da ses ve görüntü bir arada veriliyor. Bu ise remote, yani kumandanın alıcısının çıkışı. Şu şekilde bir kumanda alıcısı var. Şöyle bakın. Şu şekilde takıyorsunuz. Kumanda alıcısı oluyor. Kutu içeriğinden ne çıkıyor bunların? Bunu da anlatmak istiyorum size. Kutu içeriğinde bunlarda bir adet kumanda alıcısı, bir adet driver ve yazılım CD'si bir arada geliyor. Ekstra olarak TV değil. Bunu söylüyorum özellikle. Anten için değil yani. Radyo kablosu çıkıyor. Yani radyonun sinyallerinizi almak için bir kablo şeklinde anten geliyor. Bir tane audio kablosu geliyor. Karttan aldığınız sesi bilgisayara bağlamanız için bir jack şeklinde bir audio kablosu geliyor. Bir karış kadar bir şeydir bu. Bu standart olanların neredeyse hepsinde çıkıyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum size. Videom şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı ve değişik videolar çekmemi isterseniz yine yazabilirsiniz. Teknik destek için yine yazabilirsiniz. Yardımcı olabildiğim kadar olmaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın.